Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajdayız ve bugün arkadaşlar Bozkurt Pençesi ile oynayacağız. Önceki videomu izleyenler varsa eğer bu Bozkurt Pençesini Battle Pass sayesinde almıştım. Yani kasadan vesaire çıkmıyor. Battle Pass'e özel bir bıçak. Yani daha doğrusu yani şu anlık öyle. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda ne olur bilmiyorum fakat şu an Battle Pass'e özel bir bıçak arkadaşlar ve kasalar, desenler vesaire de aldık. Aa, nasıl vuramadım ya, lanet olsun. Evet, şu şekilde arkadaşlar bir çıkarma efekti var. Şöyle. Yani gerçekten hareketleri vesaire efso gerçekten. Çok hoşuma gitti benim. Mükemmel derecede gözüküyor. Bir de buna bir desen aldık mı arkadaşlar mükemmel olacak ama desen ne zaman alabilirim bilmiyorum. Ben bunları niye vuramıyorum ya? Abi maç bitecek ya. Tüh. Neyse. Dur bakalım. Belki Eko elde bir şeyler yapabiliriz yani. Normalde Eko ellerde iyiyimdir. Bu arada baltamız da bu şekilde. Varsa bilmeyenler bu deseni vesaire. Karambit falan. Bu şekilde yani. Glock 19'um da gene sezon PES deseni. Şöyle ilerleyelim. Çok hoşuma gitti gerçekten ya arkadaşlar. Bazılarının hoşuna gitmemiş görünüşü vesaire ama bence mükemmel ya arkadaşlar. Okey, hemen, hemen kuruyorum bombayı. Şimdi benim o adama ölmemem lazım ki maçı kazanabilelim. Ben geri çekiliyorum o yüzden. O adama bakmayacağım. Bizim adam alırsa alsın hocam. Ben şu an evet. Hayır ya. Kapıdan geldi. Güzel oynuyor bu arada. Gerçekten güzel oynuyor ama ben de ya sabah uyandığım için arkadaşlar şu an saat 12. Yeni uyandığım için hiç yani eğim meyim yok. Aa, çözemedi. <laughs> Güzel oyalanmışım gerçekten. Çözemedi yani. Sevindim buna. Maç bitmedi yani. Hemen. Şu an ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Chris alalım. Güzel. Bizim takım A'ya gelecek büyük ihtimalle. Mükemmel oldu ya gerçekten. Ben çok sevdim yani.
Yer mi Anadolu çocuğu? O çıkışları. Yer mi? Yer mi he? Güle güle, güzel vurdum bu arada. Gayet güzel vurdum adam uzaktan ama çekmişler yani, ne alakaysa. Şimdi hiç paraları yok. Yani niye çektiler anlamadım. Lobi adı mükemmel bu arada. Lobi adı arkadaşlar görüyorsunuz, ben söylemek istemiyorum. Yani gerçekten ben çok beğendim lobi adını. Bozkurt'un gücü demiş. <laughs> Hacker. Bizimkiler A'dan gidiyor, ben de A'dan gitmek zorundayım. Sniper almış. Bombaya öldü. <laughs> Bomba ölmesini beklemiyordum bu arada arkadaşlar gerçekten. MPT aldım arkadaşlar. MPT ile uzaktan uzaktan güzelce vuracağımı düşünüyorum. İşte şuradan eğer geçerlerse ayrı bir güzel olacak derken geçmediler. Hepsi A'da. Hepsi A'da bu arada. Bu adam ölebilir direkt. Ölmedi hayret. Ölmedi. Öldü güzel. Mid'de güzel. Güzel vurdum bayağı. Maç zorlu geçiyor. 1-6'dan 5'e 6 yaptık. Ekonomileri çöp olması lazım. Mid'de arkadaş öldürelim bir. 28 can mı? Okey. Şimdi AK alalım. AK'de desen bu şekilde gözüküyor. Gayet hoş bir desen yani. Ama hareketli olsa iyi olurmuş. Yani böyle havli gözükürdük yani gerçekten. Ama sıkıntı yok. Okey. Evet arkadaşlar 7-6 oldu. Gerçekten tam bir comeback oldu. Bu round'u alırsak kazanıyoruz. 11.000 altınım var benim de. O zaman bir Groza oynayalım. Ben B'ye gideceğim Groza'yla. Abi şu... Abi ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ya. Çok güzel abi. Mükemmel yani gerçekten. Hayır, kaybetmek istemiyorum bu maç. Hayır. Oğlum haritaya bakıyordum ya.
Sağ tıkı açamadım. Sağ tıkı açamadım. Nasıl sağ tıkı açamadım ya? Nasıl sağ tıkı açamadım ya? Abi kapandı beyler. Bak çok ciddi söylüyorum size. Yemin ediyorum kapandı. Neyse. Bir de kar 98 alalım arkadaşlar. Bunda da desen var. Sezon pesin. Hem gayet hoş. Sağlık olsun. Şuradan vuracağım.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Çıkarsa ölür bu arada. Nasıl ya?
Bomba aktif edildi.
Bak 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 bak. Tamam, okey. Öbürü nerede acaba? Long gelebilir belki. Aşağıda. Pum! Güzel. Bitti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Bugün Bozkurt Pençesi'yle oynadık ve sizlere desenleri gösterdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like unutmayın.